Ya şimdi hocanın duvara yazdırdığı bir yazı var. Ne diyordu orada?
En önemli maçınız önünüzdeki maçınız gibi bir şey yazıyordu.
Önümüzdeki maç diyordu. Hoca hep bu olaya böyle bakıyor. Galatasaray maçını hiç telaffuz etmediler yardımcılarıyla birlikte. Bu maça odaklandılar. Ama şimdi tabii ki artık derbi havasına mecburen girildi ve artık derbi hazırlıkları tam anlamıyla başladı. Şöyle diyeyim, güzel organizasyonlar olacak. Pazar günü Fenerbahçe'nin eski futbolcularıyla derbide oynamış oyuncular Türkiye'ye davet edildi. Yurt dışından, yurt içindeki olanlar hep beraber mevcut oyuncularla sohbet, muhabbet yapılacak. Çok güzel bir organizasyon hazırlanıyor. Fenerbahçe'nin böyle dinlenme, yemek molalarında da FB TV'ye söyleyecekler. Fenerbahçe'nin son 20 yıllık tüm gollerini, en güzel atmosferlerini klip şeklinde yayınlayacaklar. Futbolcular da bunları izleyecekler. Hoca ekibiyle zaten maçı çalışacak, analiz edecek. Bunlar normal şeyler. Dediğim gibi Fenerbahçe'nin bence herkes ideal 11'ini biliyor. Bunun üzerine çok fazla ben bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Benim beklediğim tek bir şey, acaba Brown mu oynar, Levent mi oynar? Ben onu düşünüyorum sadece. Bir ikisinden biri olur. Forvet'te de ya En-Nesyri ya Jhon Duran. Üçüncü bir ihtimal yok zaten. Benim şahsi düşüncem Jhon Duran oynayacağı yönde. Ama kalkıp En-Nesyri de oynarsa bir şey diyemem tabii. Bilmiyorum hani hocanın nasıl, kimle o konuda kimsenin bilmesi de mümkün değil. Çünkü hoca son ana kadar kimseye kadroyu söylemiyor ve özel herkesi oynayacak gibi hazırlıyor hoca. Çok güzel bir şey bu.